Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Büşra Büyükşen keşif için olayın gerçekleştiği eve getirildi. Osman Büyükşen gözyaşlarına hakim olamadı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildiğiniz üzere, olayın bir türlü çözülememesi üzerine Osman Büyükşen, rahatsızlığını sürekli dile getirmiş ve olay tekrar Müge Anlı'da işlenmeye başlanınca, özel bir ekip kurulmuş ve detaylı araştırmalara başlanmıştı. Bu sabah, aralarında çiftin çocukları Büşra Büyükşen ve Uğur Büyükşen'in de olduğu, yirmi dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Fakat kilit nokta hiç şüphesiz Büşra Büyükşen'di. Çünkü kendisi olayın tek şahidiydi ve söylediğine göre, anne ve babasının vefat ettiği o evden, bayılmış numarası yaparak kurtulduğunu anlatmıştı. Bu konunun üzerine gitmek isteyen ekip, gözaltının ardından Büşra Büyükşen'i, olayın yaşandığı eve keşif için götürdü. Olay yerine, çiftin doktor olan oğulları Osman Büyükşen de katıldı. Zaman zaman Büşra'ya olay günüyle ilgili de sorular sordu. Büşra ekibe ve Osman Büyükşen'e, olayın nasıl olduğunu, saldırganın nasıl eve girdiğini, kendisinin nasıl yatak odasının camından atlayıp kaçtığını anlattı. Büşra Büyükşen'in olay günü bindiği yoldan geçen, komşularına ait otomobilde keşif alanına getirildi. Büşra Büyükşen de, otomobili nasıl durdurup, hangi tarafa binip oturduğunu gösterdi. Keşif sırasında ekibin evin çevresinde ve mahallede özel güvenlik önlemi alması da dikkatlerden kaçmadı. Evet dostlar, yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor mu dersiniz? Sizce Büşra'nın anlattıklarına ekip inandı mı? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.